Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve Resulina ve Sadat Ashabı Meded Meşahı Resur Mevlana Şamullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazır Hakkani Medet. Tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine amenu ve yettekûn ve kâne yettekûn lehum büşra fil hayatid dünya fil âhire. Allah Azze ve Celle iman edenler, Allah'tan korkanlar, onlara dünyada da ahirette de müjdeler var diyor Allah Azze ve Celle. İman eden Allah'tan korkar. İman etmeyen Allah'tan korkmaz. Allah'tan korkmayınca her şeyi yapabilir. Onun için ey insanlar, iman eden insanlardır. Çünkü onlar Allah'tan korkar, her şeylerini Allah'ın istediği gibi olsun isterler. Yaptıkları her şey Allah rızası için, insanlara eziyet etmez, zulüm etmez, vicdanları var. Öteki türlü imansız olanlar ne vicdan var, ne ahlak var, ne hiçbir şey var, insanlık var. Onlar her fırsatta insanlara zarar vermeye meyillidir. Verirler de. Yani ellerinden ne gelirse başkalarına, kendilerine fayda zannederek başkalarına zulüm yaparlar. İman ederler öyle değil. Onun için Allah onlara müjde vermiş. Hem dünyada hem ahirette. Bunun da büyük bir ikramdır Allah Azze ve Celle'nin. Öteki türlü olunca o da tam tersi. İnsanlar Allah'tan korkmayan, insanlar, imansız insanlara zulmeden, onlara da dünyada da ahirette de ıstıraptan, azaptan başka bir şeyleri yoktur. Onun için yani bu şeye dikkat etmek lazım. Allah'a tevekkül edip Allah'a iman etmek lazım ki her işleriniz rast gitsin. Hem dünyada hem ahirette. Hani o Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır. Her şeyi yapan odur. Her şey onun elindedir. Sen iman et ki müjde olsun. Hem dünyada hem ahirette işlerin rast gitsin. Allah hepimize bu hakiki imanı nasip etsin. Müminlerle beraber olun. Ve minallah tevfik. El Fatiha.